Evet, denetimler yapılıyor ama burada bir farkındalık oluşturmak gerekiyor. Şimdi Tekirdağ bölgesi, sanayi bölgesi, tıpkı Kocaeli gibi İzmit Körfezi'nin bir bölümü endüstriyel atıkla kızıla boyandı. Binlerce fabrika var o bölgede ve çevre şehircilik ekipleri denetim yapıyor. O denetimler sonucunda cezalar uygulanıyor. Bazen de işte bizzat böyle olaya müdahale etmek zorunda kalıyor. Bakın nasıl.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri müsilaja karşı denetimlerini arttırdı. Sanayi tesisleri de mercek altında. Havadan ve karadan yapılan kontrollerde Kirazdere çayındaki ani renk değişimi dikkat çekti.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri İzmit Kirazdere üzerine atık bırakıldığını tespit etti ve sonrasında yapılan incelemeler sonucunda atığın kim tarafından bırakıldığı anlaşıldı. Firmaya idari işlem başlatılırken atığın denize ulaşmaması içinse bariyerlerle önlem alındı.
İzmit Körfezi'ne dökülen çaya bariyer yerleştirildi. Ancak kirlilik o kadar fazlaydı ki denize ulaştı. Kirliliğe bir geri dönüşüm tesisinin atık suyunun yol açtığı belirlendi. Firmanın faaliyetlerinin durdurulması ve zararın tazmin ettirilmesi gündemde. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi detaylı incelemenin ardından raporunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da gönderecek.
Bu derelere deşarj olan hem organize sanayi bölgeleri olsun, hem efendim endüstriyel sanayi tesisleri olsun, hem de liman faaliyetçiliği olsun ki otuz beş tane liman var İzmit Körfezi'nde de faaliyet gösteren. Bunların tamamına Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve İSU Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerle sürekli yedi yirmi dört diyebileceğim şekilde denetimler gerçekleştirmekteyiz.
Kocaeli'de geçen yıl bin iki yüz denetim gerçekleştirildi. altmış firmaya idari yaptırım uygulandı.